Merhaba arkadaşlar, Kırklareli'nin Pehlivan Köyü'ndeyiz. Bugün burada panayır varmış, geleneksel bir panayır. Ve biz de panayıra geldik. Şu anda tren istasyonunun olduğu yerdeyiz. Burada insanlar fotoğraflar çekiliyor gördüğünüz gibi. Özellikle buraya gelip fotoğraf çekiliyorlar. Panayır aşağı kısımda çok kalabalık bir yer. Birazdan oraya da ineceğiz. Şöyle yakından gösterirsem Luna Parkı, yemek yerleri, hediyelik eşya satan yerler olmak üzere birçok yer mevcut. Bu da benim arkadaşlarım. Arkadaşlarla beraber geldik. Annem burada. Oğlum buralarda bir yerdeydi. Oğlum da burada ve ben. <laughs> Evet. Şöyle güneşi de bir görelim. Akşam saatleri hava kararmak üzere. Özellikle bu saatte geldik. Çok sıcak olmasın diye. Şimdi panayırdan gezintileri sizle paylaşacağım.
Abi yere koy öyle.
Bizim arkadaşların fotoğraf çekme <laughs> çabaları. Hadi Hakan, a gayret.
Oğlum ben bu kadar
Video çekiyorum YouTube'a.
Anne.
Efendim anne.
Bak beni de çekti. Anne beni de.
Seni de çekeyim oğlum. Evet, şimdi yavaş yavaş panayırın olduğu bu oturma alanlarının, yeme yerlerinin olduğu kısma doğru gidelim. Evet, panayır alanına geldik. Bir sürü tezgah var. Her birinde farklı farklı ürünler satılıyor. Giysiler, yiyecekler, yöresel ürünler. Böyle. Evet. Burada İzmit'in ünlü sıcak pişmaniyesi var. Bu şekilde hazırlanıyor. Paketleniyor. Hemen yanında Kızılcık Pavli deniyor. Sanırım buranın ünlü karadutlar ve kızılcık şurupları var burada.
20 lira.
Yine yöresel ürünler var.
Abi öyle alıyorsan bir 10 lira ver bana.
Bu şekilde seçtim, aldım.
Buyur abi. Abi onlar 5 lira.
3 tanesi 20 liraymış.
Abi o tane 5 lira.
Baykara helvacılıkmış burası.
Evet, tak sen gevrek simitçi ya.
Evet, aldım. Sanırım fındık, çok emin olamadım ama ballı fındık sanırım. Ya da fıstık, bilemiyorum. <laughs> Evet. Evet, Panayır'ın Luna Park kısmındayız. Çok kalabalık. Hafta sonu olduğu için sanırım. Normalde ayın 8'inde başlamış panayır. Ama bugün cumartesi. Sanırım o yüzden hafta sonu yoğunluğu da var. Böyle.
Değil. Ne yazıyor bakınız efendim. Buyurun efendim bakınız. 3. 3 A 6 20 kim bastı? Şöyle 40, şöyle 100 lira verin. 20 basan 100 alıyor, 10 basan 50 alıyor verin. İnsan yağmuru gibi para yağıyor bize verin. Açalım topları, doğru efendim, toplar geliyor. Bakınız efendim.
Haydi kızım. Haydi kızım.
Ne yazdı? 8,
Deniz.
8, 12 numara kale delisinin sahibi. 22'nin şöyle 29. Şöyle 80, 20 basan şöyle 100 alıyor.
Evet, bilet isteyenler gelsin abi. Bilet isteyenler gelsin abi.
Kazanı verin.
İki gol abi. İki gol abi. Ağır top. Yakıyor, yakıyor, yakıyor. Evet abi, Pehlivan köyde pehlivan bekliyoruz abi. Kim atıyor?
Oynayan kazanı verin. Buyurun. Açalım topları.
أنا وسمعت تليفوني يا جماعة، مليون بنجمة التليفون يا جماعة، اللي طلبوه يا جماعة، أنا شكلي غلطت في
Evet abi, bilet isteyenler gelsin abi. İki gol diyoruz beyler. Bayan kaleciye iki gol atana 20 veren 40 alıyor abi.
ولاعة، حد يجيب الولاعة، ولاعة، ما حد يجيب الولاعة يا جماعة.
Ağır top iki gol beyler, bayan kaleciye ağır top iki gol abi.
عارف أبص في الساعة.
Buyurun abi, buyurun abi, iki gol beyler, buyurun.
Bu da hediye stres makinesiymiş. Bakalım ne yapıyorlar. İşte parayı bıraktı.
Evet, kaç tane atarsa onu diyor. Tabancalar 20'li, bunlarda çok var. İstediğinde bırakabilirsin.
Kırmızı yap, kırmızı yap.
Evet, buralar hep yemek yerleri. Köftesi ve sucuğu çok meşhurmuş. Biz de köfte ve sucuk karışık yedik. Gerçekten güzeldi. Şimdi eğlencelerin yapıldığı, işte davulların çaldığı bir yer var. Oraya doğru gidiyoruz. Beyaz tişörtlü arkadaşımız Ersin. Buranın yerlisi. Pehlivan köylü yani. O bizi gezdiriyor. Biz de ona eşlik ediyoruz. Böyle gidiyoruz.
Asıl pazar ileride bak orada var.
Öyle mi?
Alacaklarımız orada. Oğlak
En son buraya geleceğiz değil mi?
En son buraya gelmemiz lazım, evet.
Burası yine panayırın içerisinde.
Evet abi, izleyeceğim.
Süt kuzusu ve oğlak çevirme yapıyorlarmış. Çok ünlüymüş. Biraz dolaştıktan sonra buraya da geleceğiz. Anormal bir kalabalık var arkadaşlar. Yani tarifi yok. Bütün İstanbul burada. Bütün Trakya burada. Mümkün olduğu kadar böyle kısa videolarla bütün panayırı size gezdirmeyi planlıyorum. Evet, biraz daha dolaşalım. Bu sıra sanırım hep böyle çevirme yerleri. Görmüş olduğunuz gibi böyle büyük büyük mekanlar. Hatta şurada kelle gördüm, onu da çekeyim.
50 abi. 50.
Yandık.
Bırak o kadar da olsun. Hadi bak bunu çek, bunu çek.
Evet, saat ilerledikçe eğlence de artıyor. Şimdi birazdan böyle davullu zurnalı bir mekana biz de gireceğiz. Mekanlara bakıyoruz. Hangisi daha eğlenceliyse orada durmayı planlıyoruz. Burası o kadar büyük bir yer ki panayır sonrası ne olarak kullanılıyor bilmiyorum. Sorup öğreneceğim. Ama böyle bir mahalle kadar büyük diyebilirim. O kadar büyük bir yer. Evet, oğlak. Parçalanmamış oğlak. Şöyle yakından çekelim. Her yerde oğlak çevirme var. Kilosu 400 liraymış. Biraz dolaşalım. Böyle bol davullu, zurnalı, eğlenceli bir yer gördüğümüzde hemen oturacağız. Oğlaklar böyle çevriliyormuş. Evet, arkadaşlar da burada oturmaya karar verdiler. Burası Çatalca Alakanlı Tarihi Kırkpınar Kuzu ve Oğlak Çevirmecisiymiş. Ünlü bir yermiş. Şimdi giriyoruz. Bizimkiler oturdular bile. Burada oturmaya karar verdim. Mehmet! Çakmak nerede Mehmet? <laughs> Mehmet bizim gruptan arkadaş. Hakan! Selam ver. Deniz! Selam ver.
Merhaba.
Aysel.
Süper olur, öyle daha güzel.
Evet, biz böyle bir güzel bir grubuz. Annemle oğlum hemen şuradalar. Evet. Burada oturmaya karar verdik. Hadi gelin. Buraya mı?
Kalabalık olduğumuz için biz iki masayı böyle birleştirmeye karar verdik. Bu da Ersin. Evet, burada oturuyoruz.
Geldiğimizden beri ağzını Ne anladım ondan? Lan madem koruyorsun, gidin başka yerde oturun.
Haydi bir tane daha kuzu geldi. Bir tane daha kuzu.
Bizim arkadaş gelmiş buraya.
Evet, sabahın 3'ü oldu ve artık İstanbul'a geri dönüyoruz. 3,5 saatlik bir yol bizi bekliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.